Ahmet hadi bakalım. Tam kayda geçsin diye sordum. <laughs> Kayseri'nin neresi?
Yahyalıyım hocam.
O sen köylüsün.
Evet.
He? <laughs> Kayseri'de yerli ve köylü hikayesi vardır.
Evet, evet hocam.
Onu bilir onun için.
Evet.
<laughs>
Evet. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah, memnun olduk. Şöyle soldan devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Mesela diyordu ki baba bak şöyle şöyle bir şey olmuş. Diyordum ki kızım ya bir konu, yo yo baba böyleymiş.
Çocuklarımıza aslında ucu bucağı olmadığı için asıl örnek olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Fikir sahibi olacağız. Böyle bir hengamede gidiyoruz. O hengamede bazen birisinin şöyle bir ya bir dakika, bir dakika hepimiz için bu geçerli olabilir.
Dokunmasına ihtiyacımız var.
Arkadaşlar kolay gelsin. Hadi bakalım.